Allah yolunda cihada çıktım da öldürülür müyüm, şehit olur mu diye korkma. O tehlike değil. Ebu Ayyub el-Ensari Hazretleri nedir? Bir muharebedeydiler. Düşman safı karşı tarafta. Müslümanlar bu tarafta. Mücahitlerden biri çıktı. Atladı kafirlerin üstüne tek başına. Aa, bu adam kendi tehlikeye atıyor dediler. Ebu Ayyub el-Ensari Hazretleri de o muharebedeydi. Dedi ki bu ayete yanlış mana verdiniz. Tehlike bunun bu atlaması değil. Düşmanların üzerine atılması değil. Ya tehlike nedir? Allah yolunda cihada çıkmamaktır. Ve Allah yoluna harcama yapmamaktır dedi. Neden? Bak gerisinde ne diyor? Allah yolunda harcama yapın. Peşinden ne diyor? Kendinizi tehlikeye atmayın. Bu ne demek? Allah yoluna vermezsen tehlikeye attın diyor. Çünkü Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem bize gönderdi. Onunla İslam'ı aziz kıldı. Devlete kavuşturdu. Medine'de İslam devleti kuruldu. Biz ondan sonra çok cihatlar, gazalar yaptık. Artık İslam yerini buldu. Biz aramızda sahabeden bazıları toplaştık, dedik ki ya biz oradan oraya, oradan oraya hep cihatlara, gazalara çıkarken bu yandan hurmalıklarımız, bostanlarımız bozuldu, bakımsız kaldı, evlerin kapısı, şu penceresi falan bozuldu, kırıldı, döküldü. Ne olacak? Biraz cihada başkaları çıksın da biz Medine'de kalalım. Bir zaman işte bostanı düzeltiriz, sulamalarımızı yaparız, ağaçları biraz bakıma alırız. Ondan sonra evin kapısını, penceresini düzeltiriz falan. Tam biz böyle karar verirken bu ayet indi diyor. Allah yolunda harcama yapın, yani cihada çıkın, hem malınızla hem canınızla İslam'ın hakim olması için, dünyaya yayılması için, i'lâ-i kelimetillah, Allah'ın davasını yüceltmek için, gösterişten, riyadan, kibirden, gururdan, kendini beğenmekten, iftihardan sakınarak Allah için harcama yapın, gayret gösterin. Bu dini bu millet nasıl öğrenecek? En büyük cihat. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek.